Hüseyin abi buyur. Hoş geldiniz. Aleykümselam ve rahmetullah.
Hoş bulduk hocam.
Kaç kişi geldiniz?
İyisiniz inşallah hocam. Dört kişi hocam.
Dört kişi. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz İnegöl'den geliyorsunuz.
Evet hocam.
İnegöl'de ne var ne yok? Her şey yolunda olmalı.
Allah'a hamdolsun hocam, her şey yolunda.
Bir yaramazlık yok.
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Elhamdülillah, çok teşekkür ediyorum. Dönerseniz herkese benden çok selam söylersiniz.
Aleykümselam. Hocam müsaadeniz varsa bir sorum olacaktı.
Eyvallah, hoş geldiniz. Tabii ki, estağfurullah.
Hocam sosyal medyada hocalar arasında bazen karşılaştırma yapılabiliyor. İki yönlü oluyor. Bazen ahlaki davranışsal meseleler karşılaştırılıyor. Şu hoca şöyle davrandı, bu hoca böyle davrandı gibi. Bazen de ihtilaflı olan meseleler konuşuluyor. Bu hocalar birbirlerine reddiye vermeseler bile sanki reddiye vermişler gibi anlaşılıyor. Bu gibi paylaşımlar doğru mu?
Peki. Şimdi bu birinci söylediğinle ilgili öncelikle şunu hatırlatayım size. Ben açıkçası şuna karşıyım. Yani diyelim ki toplumsal, sosyal bir davranış var. Bir hoca burada bu şekilde davranıyor, bir hoca burada bu şekilde davranıyor. Bunları karşı karşıya getirip doğrusu budur, yanlışı budur tarzında bir böyle bir sefere mahsus olan bir şey, sanki bütün hayat boyunca bu böyleymiş gibi insanlara bunu göstermek, bu adaletten ve insaftan uzak. Adaletten ve insaftan uzak olmaktır. Şimdi biz bir şeyi unutuyoruz hocalarla ilgili. Şimdi hoca dediğin adam da insandır. E, Acıkır, kan şekeri düşer. Hanımıyla kavga eder, morali bozuk olur. Bir hastalığı vardır, bir derdi vardır. İçinde bulunduğu yapıda çözülemeyen bir sorun vardır. Allah onu onunla imtihan ediyordur. Bazen neşeli olabilir, bazen üzgün olabilir, bazen insani olarak bir zaafa, zaafa düşebilir. E, diyelim ki bir hocanın mesela yetmiş sene ömür yaşadığını düşünelim. yetmiş senelik ömründeki bir tane davranışını alıp ve bu adamı onunla etiketlemek, sanki yetmiş sene boyunca sürekli böyle yapıyormuş gibi değerlendirmek, bu bence biraz şey, çok böyle adaletten ve insaftan uzak bir şey. Adaletten ve insaftan uzak bir yaklaşım. Bilakis Müslüman kusur gördüğünde kusurun üzerini örten insandır. Değil mi? Yani Allah Resulü'nün bize öğrettiği şey, niye bunu söylüyor? Çünkü insan kusurlu bir varlıktır. Hocalar da insandır, hocalar da kusur işleyebilirler. Tam tersi de böyledir. Tam tersi de böyledir. Mesela iyi, iyi anlamda da bunu söylüyorum. İşte yetmiş yıllık ömür yaşayan bir hoca düşünelim ortalama. Hayatında bir şey yapmış mesela, bir şey yapmış. O da kameranın karşısında, yani kamerada görmüş bunu veya bir fotoğraf karesi bunu yakalamış. Sanki o adam bütün hayatı boyunca ondan ibaretmiş gibi değerlendirmek de yanlış olan bir şeydir. Çünkü sen onu bir, bir kere gördün böyle iyi bir şey yaptığını. Zannediyorsun ki bu adam gecesinde gündüzünde hayatının bütün alanlarında böyle iyi bir insanmış gibi zannediyorsun. O da o da bir insandır. O gün keyfi yerindedir, neşesi yerindedir, Allah'a yakındır, salih bir amel yapmıştır. Allah onu güzel bir şeye muvaffak kılmıştır. Yarın hata eder, kusur eder, ayağı sürçer, insani zaafının gereğini, zaafın gereğini yerine getirir. O zaman da başka başka bir şey çıkar ortaya. Şimdi Mesela şöyle düşünün, daha iyi anlaşılsın diye bunu söylüyorum. Ee, yani kimseyi Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem kıyas etmek için söylemiyorum bunu. Sadece bir durum anlaşılması için söylüyorum. Şimdi Allah Resulü'nün yanına e, e, İbn Mektum geldiği zaman, Abdullah İbn Mektum geldiği zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam ondan yüz çevirdi ve bir e, Mekke'nin aristokratlarından biriyle ilgilendi. Bunun üzerine de Abese suresi indi. Şimdi düşün, bir insan peygamberi bu davranışıyla tanımlasa bu adalet olur mu? Yani altmış üç sene yaşamış bir peygamberin hayatı, bütün hayatı insanlara merhamet, iyilik, ilgiyle geçmiş. Ama bir yerde e, o da İslam'ın maslahatını düşünerek bir davranışta bulunmuş ama Allah bu davranışı kabul etmemiş. Şimdi biz o davranışı alıp getirip e, şuraya koysak dese ki işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaptı, olmaz. Yani bunu peygamber üzerinden bu örneği vermemin nedeni şuydu. E, dediğim gibi kıyas yapmak değil kesinlikle. Peygamberde bile bir kareyi öne çıkardığın zaman çok yanlış fikirler oluşabiliyor. Onun için böyle bu sosyal medya holiganlığına düşmemek lazım. Futbol taraftarı gibi hani bizdeki bir güzelliği buldum mu hemen ortaya çıkarayım, başkasındaki bir şeyi gördüm mü, bu doğru doğru olan bir şey değil. Ee, özellikle insaf herkeste güzeldir, adalet herkeste güzeldir. Ama en fazla İslam ümmetinde güzeldir adalet ve insaf. Çünkü Allah bu ümmeti adil bir ümmet olarak vasfetmiştir. Bu ümmet adil olduğunda Allah'ın onlara razı olduğunu yerine getirmiş olur. Bu konuda adil ve insaf olmamız lazım. Hangi hoca olursa olsun, bizim kendi hocamız da dahil, bütün hocalar insandır. Ve insan olarak herkes zaaf gösterebilir. Bazı hatalar hatalar yapabilir veya sana göre hata olan ona göre hata değildir. Sana göre hata olan ona göre hata hata değildir. Bu konularda şey etmek lazım, daha böyle geniş olmak lazım. Bu reddiye ile ilgili de ben e, bir şey söyleyeyim inşallah. Şimdi e, bunu çok fazla görürsünüz zaten. Örnek veriyorum, işte X bir hoca bir konuşma yapıyor. Adam onun konuşmasını kesmiş. Başka bir hoca da o konuda baş, kendi fikrini beyan ediyor. Onu da kesmiş ve üzerine yazmış. X hocadan Y hocaya reddiye. Yani sanki bu hoca özel olarak oturmuş buna reddiye yapmış gibi bir görüntü oluşuyor. Birincisi bu caiz değildir. Yani muhatabından izin almadan muhatabı adına yeni bir süreç başlatmak, muhatabı adına bir reddiye, adam onu ders olarak anlatmış. Sen onu reddiyeye dönüştürüyorsun. Bu caiz değildir birincisi. İkincisi, bu İslam'ın davet fıkhına uygun bir davranış biçimi değildir. Şimdi Allah azze ve celle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi vasfederken ne diyor? Diyor ki: "Kul hâzihi sebîlî ed'u ilallâhi alâ basîretin ene ve men ittebe'ani." De ki bu benim biricik yolumdur. Ben ve bana tabi olanlar, yani peygamber ve peygamberin ümmeti basiret üzere insanları Allah'a davet ediyoruz. Yani senin bir kameran var diye davet yapamazsın. Basiret üzere davet yapman lazım. Sen videoları kesip parçalayabiliyorsun diye davet yapamazsın. Senin basiret üzere davet yapman, davet yapman lazım. Peki burada basiretsizlik olan kısmı, basiretsizlik olan kısmı neresi? Şimdi senin kendisinden başka bir hocaya reddiye çıkarmış olduğun adam O konuyu senin gördüğün kadar büyük bir konu görmüyor olabilir. Yani bir tercihi vardır. Tercihini ortaya koyuyordur. Ama diğer görüşü de meşru bir görüş, ihtilaf dairesinde bir görüş kabul ettiği için öyle bir görüşe reddiye vermeyi, tartışmayı uygun görmüyor olabilir mesela. Şimdi sen ne yaptın? Adamın caiz görmediği bir şeyi getirdin, karşı karşıya getirdin. İki, adam da senin gibi düşünüyordur. Yani karşı görüşün çok çirkin bir görüş olduğunu, reddedilmesi gereken bir görüş olduğunu düşünüyordur. Fakat İslam'da öncelikler fıkhı vardır. İçinde bulunduğu durumda o fikri öncelikli mücadele edilmesi gereken bir fikir olarak görmüyordur. Yani adam diyordur ki önce şunla, sonra şunla, sonra şunla, sonra bununla mücadele edeceğim. Şimdi sen ne yaptın? Onun konuşmalarından buna reddiye çıkardığında adamın gözettiği öncelikler fıkhını ortadan kaldırdın. Üçüncüsü, o adamın o adama birebir nasihat etme imkanı vardır. Yani gidip kapısını çalıp oturup aralarında bir hukuk vardır, diyalog vardır. Bak hocam bunu yanlış yapıyorsun, Allah'tan kork. Yani kendine göre bir nasihat mekanizması vardır. Sen onu ona reddiye verir hale getirdiğinde o mekanizmayı tamamen ortadan kaldırıyor, kaldırıyor olabilirsin. Onun için bu tip konularda yani ben video parçalayıp kesebiliyorum, işte kurgu yapabiliyorum, edit yapabiliyorum diye e, kimse bana böyle bir hak vermez. Birilerinin adına e, bir şeyler yapmak. Bunu izin istersin, dersin ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Müsaadeniz varsa hani hayırlı olacağına inanıyorum. İzin alırsan ne ala, davete bir katkın olmuş olur ama izin al- almamışsan e, dikkatli olmak, bu tip işlere girmemek e, lazım. Ben e, özellikle e, bu durumla alakalı yani bir senin sorundan bağımsız böyle bir tavsiye babından da olsun diye söylüyorum. İslam daveti rastgele yapılan bir davet değildir. İslam daveti her kafasına esenin her uygun gördüğünü, meşru gördüğünü yaptığı bir şey değildir. Bu davetin bilir kişileri vardır, bu davetin hocaları vardır, bu davetin ilim talebeleri vardır. Bu davetin davette saçını sakalını ağartmış tecrübeli abileri vardır. Onlara danışmadan, onlarla istişare etmeden, onlarla konuşmadan yapılan şey çoğu zaman faydadan daha çok zarar zarar getirebilir. Yapılacak çok fazla şey var. Ama sadece bunun, yani şunu diyebilirsiniz, yani bir şey yapmasın mı kimse? Hayır. Herkes bu davet için elinden geleni yapmalı. Ama nasıl? Bilen insanlarla istişare ederek, fikir alışverişinde bulunarak, en uygun olanın bu durum, durumda ne olduğunu tespit ederek o şekilde herkes elinden geleni yapması lazım. Yoksa böyle bireysel herkesin kendi doğrunu, doğrusunu ortaya koyduğu yerde genelde maalesef zarar faydadan çok daha fazla oluyor. Allah azze ve celle'nin doğrusunu bilir. Allah hepimizi ıslah etsin. Ee, insaf ehli kılsın. Allahümme amin.